Yaptığınız eserlerden mutlusunuz. Ha bak. Araziye bak. Bak. Dilerim Allah'tan inşallah siz de böyle yanarsınız be. Tavşan gördük, cayır cayır yanardı. Ne hayvanlar yandı burada bilin. Dilerim Allah'tan inşallah siz de yanarsınız böyle. Buna kim vesile olduysa, kim izin verdiyse dilerim Allah'tan siz de yanarsınız. Böyle. Ha. Böyle. Böyle. Bak. Böyle. Ha. Böyle. Dilerim Allah'tan inşallah siz de yanarsınız. Egemenliğinize de sizin milletçinize de. Hepsinizin yedi kan. Hepsini cayır cayır böyle yanın. Buradan da böyle sosyal medyadan BM'lerden gezenler, Mercedes'ten de gezip de sosyal medyadan okuyanlar. Bu ormanlar bizimdir ha. Bizim çocukluğumuz bu ormanlardan geçti. Seyretmeyin, gelin de devletinizden bir fayda yok. Bunu artık yazın. Belanızı versin artık. Siz yanın, ormanlar değil.